Arkadaşlar bugün sizlerle İnox tahta kalemi inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, geçelim videoya. Evet, e, ilk önce arkadaşlar şöyle bir inceleme yapalım. Yani tüplü bu, kartuşlu. Şöyle arkadaşlar kağıda da yazalım. E, e yazalım. Rastgele bir şeyler yazalım. Evet arkadaşlar, böyle hem mürekkep gitmesi için arkadaşlar, tüplü mürekkep gitmesi için kalem böyle oluyor ve buradan mürekkep akıyor. Bugün sizlerle arkadaşlar hem kalemi inceleyeceğiz hem de e, kartuşunu değiştireceğiz, yani tüpünü. Böyle arkadaşlar e, şeyini açalım, tüpünü açalım. Açılmıyor ya. Tamam. Çıktı, kapağı da geldi. Evet arkadaşlar, açalım şöyle. Gördüğünüz gibi. E, mürekkep bitmiş arkadaşlar. E, bunu arkadaşlar e, mürekkep bittiyse bu tüpü istiyorsanız kenara koyun. İstiyorsanız da e, çöpe atın. Ne yapıyorsanız yapın arkadaşlar. Elinizden ne geliyorsa. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu tüp var iki tane. Şöyle gördüğünüz gibi ben bir tanesini takalım. E, şöyle arkadaşlar, e, kamera biraz. Arkadaşlar şöyle takıyorum. Takarken dikkatli olun. Hem biraz bastırın arkadaşlar şöyle. Şöyle bastıralım. Tık diye ses geliyor arkadaşlar. Tamam, taktık arkadaşlar. Şimdi bunu biraz sallıyoruz. Evet arkadaşlar, ucunu açtık. Şimdi böyle yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, bayağı bir mürekkep aktı. Gördüğünüz gibi daha iyi yazıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Ee, belki yarın yani mürekkep olmadan kartuşlu tahta kalem nasıl doldurulur? Ee, bu kalemle video gelecek. Bu kalemlerle bayağı video gelebilir aslında ama ben çekmeyeceğim. Yani çek, ne çek ne çeksem diye düşünmüyordum. O yüzden çekmeyeceğim. Yani bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, ha, e, yarın bunun e, dolumu gelecek. Tahta kalem dolumu. Nasıl doldurulur yani mürekkepsiz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Atarsanız da çok sevinirim. Hadi bay bay.